Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eylül'ün El İşleri Dünyası'nda bugün yine bir slime videosu çekeceğiz. İkinci slime videom olacak bu benim arkadaşlar. Çocuklarımla birlikte yapacağım yine. Kızımla birlikte yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bu seferki slime jeli ile yapacağımız bir slime olacak. Bu şekilde hazır satılıyor bu arkadaşlar. 10 liraya aldım ben bunu. Büyükleri de satılıyor mu bilmiyorum. Eğer büyüğü olsaydı büyüğünü alıp daha kocaman bir slime yapacaktım. Ama bunu bulabildim ve bunu aldım. Bu renk kırmızı. Boraksımız var. Borakslı suyumuzu önceden hazırladık. Bakın şu kadar suya yarım kaşık, yarım tatlı kaşığı boraks katıp bu şekilde karıştırdık. Tıraş köpüğümüz var. Bu slime'ı biz uydurduk. Çok güzel oldu. Normalde sadece borakslı su ve slime jeli ile yapılır yani slime'lar. Ama bu bizden bir ek oldu bu tıraş köpüğü. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Evet kızım başla. Slime jelimizi boşaltıyoruz. Aslında şey mi yapsaydık? Çalkalayıp da döksek kalanını. Şişede kalmaması için.
Döküldü zaten.
Şöyle bir alayım mı? İyice şişede kalmaması için. Şunu sen al at. Evet. Bu şekilde slime jelimizi kabımıza boşalttık. Şöyle yapalım anneciğim. Heh. Evet, tıraş köpüğümüzü de sıktık içine. Göz kararı, siz de buradan fikir edinerek yapabilirsiniz. Yavaş yavaş iyice karışımın gerçekleşmesini bekliyoruz. Krem şanti gibi oldu. <laughs> İlk etapta çilekli krem şantiye benziyor. Biz mutfak kadınları her şeyi mutfak ürünlerine benzetmekte üstümüze yok.
Şu kenarlarından da al kızım. Şöyle bir yardım etmek istiyorum. Kenarındaki bayağı yoğun kıvamı. Bakın. Yoğun bayağı kıvamı arkadaşlar. Yani göründüğünden daha yoğun. Bir önceki slime'ımızı tutkalla yapmıştık. O da çok güzel oldu. O simliydi. Buna sim katacak mıyız? Buna katmayacağız sim. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra galiba yavaş yavaş katacağız şeyi.
Evet, sen kat, ben karıştırayım.
Borakslı suyu. Tamam, kaşıkla katayım.
Kaşıkla kat.
Şöyle bir kaşık bir kaşık katıyorum arkadaşlar.
Zaten katılaştı.
Hemen bir kaşıkta bile kendini gösteriyor. Bakın hemen şeyi değişiyor yani. Bu boraks mucize bir element. Şöyle bir kaşık daha koydum. Fazla mı hazırlamışız biz bu suyu?
Evet.
Bakın hemen yoğunlaşmaya başladı. Kıvamı değişti. Şöyle göstereyim anneciğim bir dakika. Bakın. Hemen değiştirdi. 2 kaşık borakslı su bile. Ki bu suyun içinde de yani şöyle neredeyse bir bardak. Bu suyun içinde de yarım tatlı kaşığı boraks var. Çok güçlü bir yapısı var yani. Ama sanırım daha olmadı. 2 kaşık yeterli değil, değil mi? Çok güzel oldu ama. Bir kaşık katmayayım değil mi şimdi?
Kat.
Yarım katalım bence. Şöyle bakın yarısıyla katalım.
Kat biraz daha.
Biraz daha karıştır onu sen. İyice her yerine alsın kızım. Evet, azıcık daha, yarım daha katıyorum. Bakın yarım kaşık yarım kaşık. Şurada yaparsam daha iyi olur. Daha güzel gözüküyor kamera açısı.
Biraz daha istiyor sanki.
Evet.
Elimize yapışır hala. Şimdiye kadar 3 kaşık kattık.
Kaşığa
3,5 kaşık. Şöyle yakınlaştıralım iyice. Eline almak için hala sıvı mı?
Evet, kaşığa bile yapışıyor.
Yani kaşığa da yapışmaması lazım. Ben yarım kaşık daha katıyorum. Fazla kattığınız zaman çok katı oluyor arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş katıyoruz. Çok katı olduğu zaman da güzel olmuyor. Slime olmasının bir anlamı kalmıyor. Eline almanın zamanı geldi bence.
Hala yapışıyor.
Bir yarım kaşık daha katıyorum.
Aynen.
Kattım. Hamur yoğurur gibi slime'ımızı yoğuruyoruz. Katayım mı yarım kaşık daha?
Evet. Yapışıyor bayağı.
Kattım. Katayım mı?
Elime biraz bu şey döksene.
Boraks mı? Borakslı su.
Tamam.
Hamur yoğururken un veya sıvı yağ dökeriz elimize yapışmasın diye. Slime yaparken de borakslı su
Daha da yapışıyor.
hala yapışıyor.
Evet.
Biraz daha katalım o zaman. Eline katmak istiyorum. Elini aç avucunu.
Şeye de kat.
Yarım da hamura katayım. Slime'a pardon. <laughs> Yarım daha katıyorum. Slime'a mı eline mi?
Slime'a.
Kattım.
Elime de biraz.
Eline de biraz. Birkaç damla da eline.
Hazır olmak üzere arkadaşlar slime'ımız. Yapışmayana kadar elimize borakslı su yavaş yavaş kata kata yoğuruyoruz. Kattım. Yarım daha katıyorum. Evet. Şöyle şurada yaparsak galiba
Oldu.
Evet, galiba oldu. Çok güzel görünüyor. Ben de elime almak istiyorum. Evet, bakın arkadaşlar. Artık yoğura yoğura kıvamını alacak. Çok elime yapışmıyor. Çok güzel bir hamur, slime oldu. Hamur diyorum. Bu şekilde slime'ımız. Hala hafif yapışmalar var. Ama bunu yoğurdukça bu gidecek değil mi? Bu yapışması gidecek, kaybolacak. Bizim bugünkü slime'ımız bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.